Tuesday and the baby, they're upstairs. We gotta save them before the whole place burns down.
Oyunu ama bazen görüş açıları çok kötü oluyor ya. Mesela bu kamera açısı ne koyayım? Acaba ne kadar üst kattalar?
Someone help me!
Doğru zamanda açmışım.
Someone help me!
Lan bu odada biri mi var? Yok.
Help me!
Come on, Jimmy! Jump! Jump!
No! No, I can't make it!
You can!
I can't make it!
You can! Come on, jump! If he doesn't move, we'll need to make him move.
Ya atlam.
What happened?
Get out! Now!
The baby! You gotta get the baby! Next door!
Yan oda, yan oda, yan oda ineceğim.
Oh, shit. There's gotta be another way.
Her zaman öteki yol tabi amına koyayım. Köprünün altına doğursaydık keşke be. Lan LB işte. Bak. Allah'ım ya Rabbim. Rappel'dan giren adam misali.
Jody! Come on, let's get out of here.
Ya burayı sen açacaksın ya Aiden'la açacağız işte. Aiden'la açacağımız kesin abi. Sen açabilecek olsan açardın zaten.
We're stuck! We're stuck!
You're gonna have to trust me, okay? I need you now. We're cornered! Oh God! Oh, shit. My baby! Shit! My baby! Think, Jodie, think! Aiden! The wall!
Biz de hadi merdiven çökmeden.
All right, downstairs, quick! Jodie! Jodie, are you all right? Keep going! Okay, get out of here!
Lan git çık. Biz ne bok yiyeceğiz? Ne bok yiyeceğiz amına koyayım. Buraya geri dönemeyiz. Bunu da böyle kurtaramıyoruz. Şuraya bir gidelim tekrar ya. Bu map'in daha bir üst katı daha var amına koyayım. Bir üst katı daha çık. Tamam, bu kata çıkacağımız kesinmiş zaten ya. Annenin yan çarı ama yeter be. Zıpladım lan, zıpladım, kaldırdım, yukarı kaldırdım.
God.
Lan.
Oh. Stan, no! Oh.
Huh.
Allah Allah.
What are you doing? Shh.
Oh, why are you doing this?
Jodie!
Zıpladım ama nasıl olmadı ben onu anlamadım.
Help me. Ah! Jodie, come on. Shh. Shh.
Oh, baby.
Come on, Jodie, you can make it. Come on, come back, come back.
Lan karakteri öldürdüm. Lan öldü.
She's not breathing.
Lay it out over there. Stay and move on. Oh, help me, please. My God. Oh.
Make sure you get it all, She can't die.
No!
Belki Aiden olarak oynayacağım diğer bölümleri, ne biliyorsun?
Oxygen! We need oxygen!
We're losing her. Please don't leave us, Jodie. Don't leave us.
Hayır. Lan biliyorum oyunun kronolojik gitmediğini zaten.
How you doing today, Jodie? Good. Okay, I'm gonna put this on you. Remember? It's just like a crown. I
I said no. End of story. You're wasting your breath, Jodie. For the 100th time, you're not like everyone else, and there are rules.
You can take care of me.
Watch yourself out there, Jodie.
This is Jodie.
And I'll take
Ya bak ben şu ortamdaki birini öldüremedim ya, ben ona ya.
What you do there? Bend spoons or speak to dead people? Stuff like that?
Think about them.
Party time.
Tiny
I'll
Program to study the other side.
You can take care of me.
Jodie, if you don't want to do it, just say, and I'll take you back. The entities.
Ortamda mı? İntikam aldım tabii. Yaktım oğlum, evi yaktım lan. Özellikle o gözlüklü kızı öldürmek istiyordum, öldüremedim. Öyle bir seçenek yokmuş. Özellikle o gözlüklüyü çok fena öldürmek istedim, biliyor musun? Ve silmek istedim ya oyundan tamamen.
Am I dead?
Ha, öldün kızım.
Okay. All right, I've got to get closer.
Bu bizim doğduğumuz ana mı gittik şimdi?
Wait, my child, let me see her. Just one. But she's my baby. Bring her back.
Hayır, biz doğuruyoruz. Ne oldu?
Sedate her quickly. Get the baby out of here.
Siktir.
I want my child! Please let me see her!
Annemiz mi o? Bize çok benziyor. Böyle annem mi olur?
Who was that woman?
Bu benim amına koyayım.
Why are you showing me this? Is she my mother?
Neyse daha fazla spoiler verme. Ben kendim teori üretirim. Götümden sallaya sallaya. Burak kaşınma. Sövmek istemiyorum. Bunları kesit alıp YouTube'a attığım için sövmeyeceğim sana bugün.
This is the future. Aiden?
Selam yaratık. Ama ben bu yaratığı çok sevdim ya. İş yapıyor.
No. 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 No! I don't want to go back! I want to stay with you, Aiden! Aiden! No!
Ne diyeyim kanka? Ruh işte. Yaratık, ruh. Varlık.
Aiden?
Selam canım, buradayım.
Why, Aiden? I didn't want to come back.
Kanka bilmiyorum da onun öyle çıkarsa. Abi hayır ya. Gerçekten mi? Aa, spoiler yedik. Ben bilmiyordum. Bakayım niye <laughs> söylediniz ki bunu şimdi bana? Tatsız. Neyse oynamaya devam.
Sylvia's 3 months old today. I often tell her about you, so that she knows what you did for her.
Yoktu.
Oh, and I started using my real name again. It's Eliza.
Da vardıysa ben kaçırdım mı? Ben kaçırmadım lan. Başından beri hikayeyi okuyorum çünkü.
Bastards got picked up the night they set fire to a building. Gasoline on their clothes gave them away. Believe that? Assholes.
It's us, Jodie. The guys. This way. We'll always be here.
Ama maşallah her şey anı dolu anasını. Dolapta kıyafet var mı ki acaba? Bir de pencereden bakma şeyi çıktı. Kanka bilmiyorum da görüp göremediğimize dair bir spoiler yemesem çok mutlu olur benim. Diyeceğim de şu an yedim amına.
I got the job. Rented a small apartment. I'm doing okay. We miss you, Jodie.
Bilmiyorum. Aa bak işte bu adam iş bulmuş.
We really miss you.
Bu dayı iş bulmuş mesela. Küçük bir daire kiralamış. Ve bizi özlemiş. Ben en çok o alkolik dayının ne yaptığını çok merak ediyorum.
Yeah, that's her. Concussions and skull fracture.
Ha ben niye dışarı çıktım? Belki bir tane daha vardı.
She's been in a coma for several months.
O alkolik dayının zımbırtısını da bulsaydık keşke.
Can we see her?
Are you family?
We're with the CIA. This girl is wanted for treason, so we have an arrest warrant if that's what you need.
Okay. I'll take you to her.
Tamam çıkmıyormuşuz zaten. Camdan atla akıyor öyle boşver. Lan nereye saklanacağım? Ha şuraya şuraya. Burada çıkmak için bir yer vardır illaki ya. Selam. Belki selam. Niye saklanmayayım oğlum?
So, where is she?
That's weird. This is a room. She should be here.
Shit. She went out the window.
That's impossible. We're on the fifth floor. She couldn't go out the window.
Call it in. That girl cannot get away.
Git kafes dövüşüne çık. Ayıları beslemeyin yazıyordu. Aha.
Aa, oyun başındaki polis amca bu.
Ma'am? Is everything all right? Ma'am?
Bu oyun başındaki polis amca aynen. Ha. Dürüstçe para kazanıp para için gereken her şeyi yaptın. Demek ki cinsellik denilen sahne orada varmış. Cinsellik sahnesi orada. O sahneyi yapmıyorum. Bilmiyorum kanka. Orayı hiç oynamadım. Dediğim gibi ben direkt reddettim hani. İlk önce ne istiyorsun dedim. Hani bilirsin bir şeyler yapman lazım falan. Ben peki. Abi bir şey diyeceğim. Şu bizim babamız olacak sarı kafa var ya.
It won't be for long.
O sarı kafa var ya, o sarı kafa. Onun ben tam amına koyayım.
Just long enough for them to find out what's going on.
Avel sarı kafa ya.
Please don't leave me here.
Bizim doktorumuz olan değil, babamız olacak olan.
Just for a couple of days.
Bahsediyorum.
You'll see, time will go by fast.
Onu boğ.
Susan, we need to go. There's no reason to drag this out.
Öyle bir seçeneğim olursa boğacağıma eminim. Öldür o orman çocuğu.
Be brave, darling. You're strong.
Bir seçeneğim varsa öldürürüm bu arada ya. Net öldürürüm.
I know you're strong.
Evet çok sinir bozucu ya. Tilt oldum. Şu yandaki gözlüklü doktor abi bize daha çok babalık yaptı lan. Adamın dibi lan o.
Jodie, I know it's hard leaving your home and your family.
Çıkamadım.
But here we have a better chance of understanding what's happening. We can find a way to protect you.
Nobody can protect me.
Your belongings are in that bag over there. Cole and I are right next door. If you need anything or if anything's wrong, just call and we'll come right away. Okay?
Teşekkür ederim Ahmet. İyi geceler. İyi dersler yarın için.
Good night, Jodie.
Oyunun da 3 saat falan kaldı. Hatta 2 saatte bitiririz biz bu oyunu. Sonra ben klipleri alıp YouTube'a atmaya başlarım.
All right. Find somewhere to change.
Hope they haven't put cameras in here too.
Koymamışlardır, o kadar da değil ya. Ha tavşanlı mavşan. Ayıcıklı. Tavşanlı değil. Ha bilgisayar, yayın bilgisayarı. Bakalım bakalım. Başka ne? Şu aynı efektlerine bayılıyorum ya. Bavula bir bakalım. Daha açılır mı açılır. Bavulun yarısı oyuncak dolan.
Come on, Bunny Gruff. Let's see where we're going to sleep tonight.
Aiden'ın ruhuna geçebiliyor muyum şu an? Dur geçebiliyorsam bir bakacağım. Bir şey yok. Burak peki şu kamerayı kırman gelmedi mi bir anda ya? Bak şu aptal kamerayı. Bir yatalım ama. Ay ay.
I'm gonna turn out the light.
Wait! Can you leave the light on in the hall? I don't like it when it's dark.
Sure. How's that?
Good.
Good night.
Evet demiş yemiş yani.
Night. Don't be afraid, Aiden. We're gonna have a good night's sleep, and nothing is gonna happen.
Ya yine uyuyamıyoruz. Yine sıçtık o zaman ya. Yine başımıza bir bok gelecek yani. Çocuk ne zaman uyuyamasa başına bir halt geliyor çünkü.
I can't sleep, Aiden. I think I need a story.
Başka ne yapacağım? Basket maçı var lan. Tamam gidip başka bir şey yapmama gerek kalmayacakmış bu arada.
Get help, Aiden, quick!
O ne lan? Tamam da burada hiçbir şey niye fokuslanamıyorum ben?
Oh. What?
Adamı uyandıracağım zaten, anladım.
Crap. Hey, something's happening. Something's...
Lan bıraksana kızın peşini, kodumun mutantı. Oğlum. Sokacağım senin gibi yaratığa ha? Bırak artık ya kızı, bırak artık ya. Oğlum bunlar nereden geliyor Allah için? Amerika'dan mı geliyorlar yardım yapmaya?
My God, Jodie!
Bravo ya. Geldiniz. Aferin size.
Get a doctor! Hurry!
Sonunda geldiler amına koyayım.
It's okay. It'll be all right now. Aiden isn't scared of them anymore.
Başarım kazanıldı. Varlıkların ustası abi. Abi şu %10 oynanmamış yolda ne oluyor acaba? Merak ediyorum. Ya varlıkları bozguna uğratamasam ne olurdu mesela? Hiç uyandırmasam bir de. Ben o sonları da görmek istiyorum. Bir ara denesem mi lan acaba?
I said no. End of story.
Please, Nathan, just this once. All the other girls in my class are going, and I won't be late. I promise, okay?
You're wasting your breath, Jodie.
It's just not fair. How come everyone can go and I can't? I do everything you ask of me all week, and I never get to have any fun.
For the 100th time, you're not like everyone else, and there are rules.
Well, I didn't ask to be different. I just want to go out and have friends and be like other girls my age.
Abi bu şey değil mi ya? Ergen kız tribi değil mi bunlar ya?
You'll never be like them. You need to get used to that.
Saçlar kesik.
Good night.
Falan böyle.
Ah!
Boyanmış. Ergen tripli kızlar gibi şu an. Atarı da çok iyi.
Yeah.
Tam ergen tribi.
I'll be next door. Let me know if you need anything.
Aga be, bu adama da kötü davranmazsın bu arada ya. <laughs> Burak karıştırma oraları. Şş. Bu ne kız? Ne yaptın lan odaya? Dur dur, Aiden'a geçersek çok fazla şey yap. Aha gitar. Ne vereyim abime? Neden fırlattın lan gitarı? Lan gitarın suçu ne?
It's Saturday night, and I'm locked up in here. Come on, I just want to go out and have some fun.
I can't do it, babe. Rules are rules.
Haydi lan.
Please. Come on, Cole. Please. Please let me out just this once. Why do you have to tell Nathan everything?
I'm sorry, princess, but I can't.
Aklını çeleriz biz bunun.
It's not my call.
Bir daha gidip bir daha bir şey diye etmek. Brother is watching you ha. Hadi bakayım. Illuminati'ye de yakalandım. Sandalyede ne yapabilirim? Ya yatak mı? Yatak gidelim. Ama bir yastık dövdük, bir rage attık arkadaşlar. Abi bütün gece bir de hazırlanmış garibim. Yazık olmuş biraz. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Ruh haline geçeceğim şimdi. Her şeyi kırıp dökeceğiz şimdi böyle. Olmasın yani. Dökmeyelim, ne gerek var. Abi Nathan bir daha ikna ol, ol bakayım ya. Neyse aman. Kim uğraşacak?
Stop it, Jodie. This is not gonna do you any good. You're grounded, period.
Hadi lan oradan. Hop. Her şeye böyle zarar.
Are you done? Are you proud of yourself? I hope so, because you have to clean all that up.
Kendi gurur duyuyor musun?
Stop it, Aiden. They don't give a shit if we break everything in this goddamn room. If that's not gonna work, we have to figure out what will.
Hı.